Şimdi set metotlarını iki bölümde görelim. Birinci bölüm şunları içersin. Add metodunu içersin. Şöyle yazarsam daha iyi olacak. Hemen. Add metodu eleman ekler arkadaşlar. Clear metodu elemanları siler. Copy adından anlaşılacağı üzere kopyalar. Update günceller. Remove eleman siler ve discard da eleman siler. Remove'la farkı var. Göstereceğim. Bir de pop. Bunların çoğunu zaten listelerden de hatırlarsınız. Şimdi ben bir tane set veri tipinde eleman oluşturayım. Hemen burada set veri tipi 3, 4, 5, 6 diye oluşturdum. Şimdi ben buna bir tane eleman eklemek istersem a nokta add dediğimde arkadaşlar yukarıdaki metotlardan 7'yi eklemek istiyorum. Print A dediğimde zaten bunun eklendiğini görebiliriz. Çok basit bir metot, add metodu. Clear metodu var. A nokta clear dediğim anda arkadaşlar A'nın içinin temizlenmiş olduğunu görebilirsiniz. Bakın sette boş bir set böyle ifade ediliyordu hatırlarsanız. Ama kümelerde, pardon listelerde ve tuple'larda o şekilde değildi. Sonra copy var. Yani ben copy'yi buradaki A bir tane B'ye kopyalayayım. A nokta copy dediğimde B'yi yazdırdığımda A'nın aynısını olduğunu görebilmekteyim. Bunlar da yeri geldiği zaman kullanışlı hale gelen metotlar. Update var. İki tane seti birleştirebilirsiniz. Yani ben B 7 ile 8'i şöyle yaparsam A nokta update dediğimde B ile işlem yapmak istiyorum. Burada A'yı tekrardan bir baktığımda yani B ile güncellemiş oldum A'yı. Çalıştırdım. Bakın A'nın artık 7 ve 8'e de sahip olduğunu görmekteyim.
Sonra remove var. Yani a nokta remove dediğimde, pardon, a nokta remove dediğimde hangi elemanı yok etmek istiyorsam, kaldırmak istiyorsam çalıştırdığımda bakın 3, 4, 6, yani artık 5'in burada olmadığını görebilmekteyim. Şimdi remove'da 3, 4, 5, 6 yap. 7 yok ya arkadaşlar. 7'yi yaptığım anda bakın çalıştırdım. Bana hata verecek. Key error hatası verdi bakın burada. 7 A remove işlemedi. Peki ben bunu nasıl çözebilirim? Eğer listede eleman yoksa ve ben o eleman olup olmadığı konusunda bir bilgim yoksa discard'la kaldırabilirim. Yani biraz önce söylemiştim yukarıda yazarken farkını diye. Discard 7 dersem bakın çalıştırdım. Discard 7'de hata almamaktayım. Zaten yoktu. 4'ü deneyelim. Bakın 4'ü de zaten buradan listemden setten kaldırdık. Bir tanesi de discard'tı arkadaşlar. Pop metodu var. Pop metodu da bana a nokta pop dediğimde şuraya daha yazalım. Tamamdır. Şöyle 3, 4, 5, 6'da arkadaşlar a nokta pop metodu da bana ilk elemanı yok edip şuradaki 3'ü yok edip diğerlerini gösterir arkadaşlar. Tamam. Bir sonrakilerde kesişim birleşimle alakalı, setin asıl kullanım amacıyla alakalı metotlar olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.